Dur bir bakayım, taksici arayayım. Benim ayaklarım çok fena ağrı girdi be. Dur bakayım. Alo. Alo.
Alo.
Beni gelip alır mısınız Çançinçon yerinden?
Buyurun. Tabii ki konum atın, geliyoruz.
Hemen konum atıyorum. Tamam, 1 2 3. Lan bu taksici nerede kaldı ya? Çok canım sıkıldı. Bu car parking camiasında da taksiciler çok ağır çalışıyorlar. Ama yüksek miktarda da para alıyorlar. Ben bu boku anlamadım ki. Dünya mecali. Ne yaparsınız? Taksici de gelmedi. Acaba bak başka taksici mi tutsam? Aha geliyor lan. Hele şükür ya, Çançinçon bölgesinden geldi. Taksi de güzel mi?
Hoş geldiniz beyefendi. Buyurun.
Hoş bulduk. Yani biraz daha hızlı olsaydınız daha iyi olurdu. Kıçımız dondu burada.
Kusura bakmayın beyefendi ama ben iki adımlık yerden gelmiyorum. Tam 850 kilometre ayrıldım.
Şimdi kilometreyi açmayı unutmayasınız. Çünkü uzak bir yere gideceğiz de.
Tamam, konumu işaretleyin.
İşaretledim. Navigasyonunda çıkması lazım. Bu arada taksiniz güzelmiş.
Teşekkürler.
Arabanın size sponsor olan bir taksici mi?
Efendim?
Bu size sponsor olan bir taksici mi yoksa firmayın mı?
Yani firmayın genellikle.
Yani taksi biraz eski gibi durmasına rağmen iyi.
Yani
Bu arada size bir şey soracaktım. Sizin yaşınız kaç?
ne iş yap? Ne iş yapayım diye.
Ne iş yapıyorsunuz? Yani taksicilik hariç mesela ekstra bir iş yapıyor musunuz?
Genellikle evet, geceleri garsonluk.
Geceleri garsonluk yapmak iyi. Ne kadar para alıyorsunuz o işten? Mesela taksicilikten daha iyi mi para kazanıyorsunuz?
Yani taksicilik daha çok kurtarıyor.
Garsonculuk size yetmiyor mu mesela? Asgari ücret gibi bir şey ama normal.
Yani.
Selim abi.
Beyefendi aceleniz varsa biraz gaz.
Selim. Başka bir isteğim yok, sağ olun. Sadece biraz hızlı kullansanız yeter.
Çok özür dilerim, yolu şaşırdım.
Yani siz galiba bu işte daha yenisiniz. Yoksa?
Yok, sadece navigasyona bakmamış.
Önemli değil, böyle şeyler olur. Zamanında ben de taksiciydim ama ani bir kaza sonucu işimden kovdular şu anda ama çok zengin bir paraya sahip bir insanım yani şu anda paraya sahip.
Allah daha fazlasını versin beyefendi.
İnşallah inşallah. İnşallah siz de kendinize iyi bir taksi alırsınız ve size kendinize ait bir işletmeniz olur.
Yani
Biraz gaza basabilirsiniz isterseniz çünkü bu yol otoban gibi.
beyefendi, sıkıntı burada biraz hız yapacağım çünkü acelemiz var.
Dikkatli olun, polisler size ceza kesmesin.
Merak etmeyin.
Gerçi etrafta polis falan da yok. Ne oluyor lan? Neyse boş verin, polis yoksa bizim işimize gelir. Yalnız arabanız gidiyormuş ha. Bende bir tane Golf var. Benimkisi bu kadar hızlı bindirmiyor. Şey gücü bu kadar çabuk alamıyor. Seninkisinin yol tutuşu da güzel.
Yani
Ama siz bu taksiyi sponsor olarak mı aldınız yoksa emanet midir? Yani
emanet.
emaneti iyi kollaman lazım. Zamanda ben de çok emanet olan şeyleri korudum. Başardığım oldu, başaramadığım oldu. O yüzden kendine dikkat ederim çünkü emanet edilen şeyler daima çok değerli olurlar. Yani ben anlamışsındır ne demek istediğimi.
Anladım, sıkıntı.
Meslektaşı diyebiliriz çünkü zamanda ben de çok yapmıştım bu işi. Hatta paramı kazanmam için bana bu taksici yardımcı oldu. Bu arada burada biraz yavaş kullanın çünkü kar var, kaza yapmayalım.
He,
İyi bir şoförsünüz.
tabii.
İyi kullanıyorsunuz. Size iki katını vereceğim parayı.
Teşekkürler.
Çok sağ olun, çok sağ olun. Çok iyi kullanıyorsunuz. Burası benim, buradaki tüm evler neredeyse benimler.
Kusura bakmayın, şuraya park etmek zorundayım çünkü.
Önemli değil, park edin. Sizin gibi iyi taksiciler veya güvenilebilir insanlar bulmak zor. Sağ olun, iniyorum. Arabanız çok güzelmiş. Arabanızın motoruna bakabilir miyim açmışken? Bir sorun mu oldu?
Tabii, buyurun.
Yok ya, ben şey benzin var mı diye bakacaktım da.
Çok mu ısındı?
Bunlar da arkadan değil bu taraftan bakılıyor o yüzden.
Arabanın motoru
Beyefendi bu arada sizin borcunuz tam tamına 1700 dolar.
hemen atıyorum. 1700 dolarınızı verdim. Harika iş çıkardınız. Size yeni taksici almamı, taksi arabası almamı ister misiniz? Çünkü artık bence yanımda çalışmak ister misiniz? Yanımda çalışmak ister misiniz? Bir saniye durur musunuz?
İsterseniz önce bir park edeyim, ondan sonra konuşalım çünkü yol ortasındayım.
Tamam. Yaşa, elinize sağlık. Çok güzel park ettiniz. Garajım büyük, merak etmeyin. Arabanızın motorunu güzel kapattığınıza emin olun.
Bir saniye böyle olmuyor.
Çünkü burada kar yağdığı için her saniye. Niye geri çıktınız? Ne? Yaşa, çok güzel park ettiniz. Araba gerçekten eski olmasına rağmen gücü de yerinde.
Nerede konuşuruz?
İyi.
Nerede konuşuruz?
İçeride konuşsak daha iyi olur çünkü çok soğuk. Soğuktan popom dondu.
Kapadım kapıyı.
Evet şimdi burası benim ofisim.
Evet.
Ofis. Ananı Gördüğün gibi burası benim ofisim. Biraz küçüktür ama kendisi bayağı işlem yapıyor.
Ha, güzelmiş.
Burada küçük işlerimi hallediyorum ama buraya sen geçebilirsin.
Güzel.
Bunun başına sen geçebilirsin ve benim istediğim yere beni sen getirmek zorunda kalacaksın.
Tamamdır, benim uyuma yerim nerede?
Ama yerini şimdi göstereceğim, bir saniye. Hah. Buyurun buyurun hanımefendi, buyurun hanımefendi. Erkek gibi sesiniz çıkıyor amına koyayım. Bu ne biçim müzik? Neyse boş ver. Sizin
Ne diyorsun yarram?
Arkadaş videoyu kesmedim. Ne yapayım, dur keseyim. Selim. Sizin uyuyacağınız yer yukarıda, buyurun.
Tabii.
Kusura bakmayın, birazcık merdivenlerimiz sakattırlar da. Biraz yukarıda yatacaksın ama. Kusura kalma yani. Ana. Amına koyayım biz bu kayıt ha.
Bu ne?
Şimdi sizin yatacağınız yer burası. Bence sizin için ideal bir yer. Kıyafetlerinizi buraya koyarsınız. Hizmetçi de size tutarız, merak etmeyin. Burada yüzünüzü yıkarsınız. Burada bokunuzu atarsınız. Ama çok pis sıçmayın, ceza yazarım. Burada yıkanırsınız. Yüzünüzü yıkarsınız, saçınızı tararsınız. Yani her şeyi yapabilirsiniz.
Anladım.
Ev nasıl? Pardon, oda hoşunuza gitti mi? Televizyonumuz da var burada prodüksiyon olarak. Sana ama bence yeni bir taksici almanın zamanı geldi, istiyor musun?
Prodüksiyon.
Yok.
Gel aşağıki katlara inelim. Ne yapayım amına kodum? Buraya bir bakabilir misiniz? Bu oda yasaklı bölge. Buraya girilmeyecek. Bu odaya girilmeyecek.
Tamamdır. Tamamdır beyefendi.
Şimdi siz ne gibi taksi istersiniz yani? Bu taksi çünkü yaşamaz bu soğukta. Bu tarafları bayağı soğuk.
Beyefendi, ben taksi olduğum için evinizde biraz vakit geçirmek istemiyorum değil ama gidip arabayı remonta vermem lazım, bir de benzin koymam lazım.
Arabanın ne bir sorunu var, onları ben karşılarım.
Tamam, ben gideyim yaptırayım, dönünce size zaten veririm.
Tamam haydi.
Ne?
Efendim?
İsterseniz siz de buyurun gelin.
Tamam olur, zaten evde canım sıkılıyordu. Buyurun hanımefendiler önden. Kapıyı da kapatalım da hırsızlar girmesin.
Tabii.
Arabayı çıkartmanıza yardımcı olayım mı yoksa tek başınıza yapabilir misiniz?
Yani ben şu anda taksicilik yapıyorum. Hani siz benim patronum olsanız bile ben de bana nasıl araba süreceğimi söyleyemezsiniz beyefendi.
Kusura bakmayın. Biraz öküzlük yapabilirim ara sıra da. Araba çalışmıyor mu? Yoksa bir şey mi oldu? Çünkü gitmiyor ha. 3 ha.
Acıktınız mı beyefendi? Acıktıysanız burada lokanta var.
Yiyebiliriz, bir şeyler atıştırabiliriz. Hem daha iyi tanışmamız için bir fırsat olur.
Yo, isterseniz ben sizi burada bırakayım. Arabayı yaptırıp geleyim.
Tamam, ben benim menüleri sipariş vereyim. Ne yemek isterdiniz?
Ben bir şey yemeyeceğim. Sizi ana koddan sokacağım.
Yersiniz yersiniz. Ben böyle yapamam ben.
Çünkü burası sadece mültecilere özel.
Sana bir kola hamburger alırım, bir kola alırım, bir patates. Başka bir şey ister misin? Siparişi gerçi buradan da versek olur.
Olur olur.
Siparişi ver, ben de aynısını istiyorum. Siparişi çok çabuk verdik.
Yo, sipariş vermeyeceğiz.
Tamam, ben sipariş içeriden veririm.
Bir saniye. Şurada bak bir tane kapı olması gerek. Bir saniye bakmam gerek.
Tamam, ben iniyorum, çok sağ olun.
Aa bak, şurada bir kapı olacak. Oradan girebilirsiniz. Burası sadece sizin gibi beyefendilere özel.
Teşekkürler, çok sağ olun, çok sağ olun. Bu arada iş biraz çabuk olursa iyi olur. Çünkü bu hamburgercinin içi biraz soğuk gibi, kıçım donacak.
Tamamdır.
<coughs> Hastalık tuttu zaten. <coughs> Şurada bir yerde durabilirsiniz.
Çok sağ olun beyefendi. Saçlarınız biraz fazla uzunmuş. Tamam, burada durabilirsiniz. Kestik. Kestik ha. Şimdi biraz tamirciye çabuk halletmesini söylerseniz ona daha iyi para vereceğimi söyleyin. Çünkü burası biraz soğuk. Görüşürüz. Bay bay.
Tamamdır beyefendi.
Tamam.
Görüşürüz.
Sağ olun. Bu çocuk da iyi çocuk ha. Şu çocuk da iyi çocuk ha. İyi yaptık yanımıza aldığımıza ha. Gidip de sipariş vereyim. Otomatik çalışan varmış lan burada. Ana iyi ha. Şimdi bir hamburger, bir kola, bir ayran, bir hamburger daha, bir patates, yok iki patates. Tamamdır. Siparişleri getirdiğinizde ödemeyi yaparım.
Ya, yap kendine girmiş.
Şimdi burada siparişleri bekleyeyim çocuk gelene kadar. İnşallah çabuk gelir ama bu çocuk iyi gibi duruyor. Sadece adını öğrenmek lazım. Çocuğa demin ayıp yazdım. Özür dilemek lazım çocuktan. Heh, siparişler mi geldi? Getirmedin, sizi dava edeceğim lan piçler. Şimdi bunlar demek toplamı 100 TL tuttu öyle mi? 100 car parking parası. Buyurun, hemencecik veriyorum. Şimdi alayım bunları. İkisini de şu masaya koyayım. Turunculu olanları. Koy. Diğerini de alayım da çocuk ayıp olmasın, çocuk kadar beni arabasında gezdirdi. Koydum, tamam. Şimdi hamburgerleri ben buraya koydum da tuvalete nasıl gideceğim? Pişim falan geldi. Gideyim de şuraya salayım, ne olacak? Ben zenginim amına koyayım. Dur, buraya olmaz lan, kötü örnek oluyor insanlara. Dur. Allah Allah, bu ne biçim tuvalet dekorasyonu ya. Tüküreyim bunların tuvalet dekorasyonlarına, konuşamıyorum da. Ana, ana bizim çocuk gelmiş lan. Bizim çocuk gelmiş mi? Yok, gelmemiş. Aa, bu burgerci güzel ama içeride kar yağması biraz garip. Yani bayağı garip hatta, değil biraz, bayağı garip. Buraya temelini mi attırmadınız hipneler? Bu ne lan, bu oda niye boş burada la? Oğlum buraya şikayet etmek lazım ha. Burada haram bize yedirttirirler ha hipneler. Tövbe tövbe. Ana.
Neyse buraya girmeyelim de insanlar kızar ha. Bizim çocuk da nerede kaldı? Telefonla arasam mı acaba baksam? Şu çocuğu da arayayım. Nerede kaldı? 1 2 3 ha Toşno tam numara vurdum. Arıyorum bakayım. Alo.
Alo, buyurun.
Nerede kaldınız acaba? Çünkü siparişler de geldi. Ben de bayağı acıktım sizi beklerken.
Benzini fullledim. Şu anda sadece camlar kaldı. Onları da zaten taktılar. Şimdi çekiliyor.
Şimdi bir de bir konuda seninle anlaşma yapmamız gerekiyor ama telefonda olmaz. Gel buraya, hem kahvaltımızı yaparken konuşuruz. Daha iyi olur.
Tamam beyefendi, ben geliyorum.
Bekliyorum burada.
5 dakikaya oradayım.
Tamam. Gelir ya şimdi birazdan, hızlıdır o. Oturayım ben buracıkta, şimdi gelir o. Hah geldi lan. Arabayı da çok çabuk yaptılar ha. Şimdi çocuk onu kendi parasından ödemesin, ayıp olur. Bu burgerciyi dava ettirmek lazım. İçeri kar yağıyor amına koyayım. Kıçım dondu be, yiyeceklerimiz dondu burada. Hoş bulduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Yani
Beyefendi buraya kar yağıyor bu arada.
evet, yiyecekleri nereye alalım? Aldım ikisini de.
İsterseniz arabaya geçelim. Arabadan şöyle bir yere çekelim. Orada konuşalım. Buyurun.
Olur olur, iyi olur. Buyurun. Yiyecekleri paket yaptırmadık.
Çok soğukmuş hava.
Boş ver, tavaları da alırım. Ben sonra öderim. Merak etme. Bu arada senin ismini sormak lazım. Senin ismin ne? Sizin isminiz neydi bu arada? Sormayı unuttum da.
Benim ismim İbo beyefendi.
Tamam,
Yani
benim de ismim Salih. Çok memnun oldum. İyi. Bu arada tamirlere için kaç para tuttu?
ben de beyefendi.
Git şöyle uzak bir yere git de burada kar yağıyor. Arabanın klimatı iyi üflemediği için dondum. Tamam, çek oraya. İyi yerleri iyi bilirsin galiba.
Tabii ki de.
Şimdi inelim. Arabanın motorunu kapatmasak daha iyi olur. Çünkü arabanın motorunu kapattığımızda hemencecik motor soğuyor.
Yani bir de içindeki agres yağı donabilir.
Evet, şimdi yiyeceklerimizi koyduk. Kapılar çizilirse merak etme. Ben her şeyi hallederim. Şimdi menüyü beğendin mi beğenmedin mi bilmiyorum. Çünkü bana bir menü tarif etmedin. Direkt aldım yani. Bana da aynısını aldım, ayıp olmasın diye. Bak şimdi. Tamir işi ne kadar tuttu? Cantalar, şeyler.
Yani tam 5,5K, yani 5500 arası bir şey.
5500. 5500 demek.
Aynen.
Hemen paranızı gönderiyorum IBAN'dan.
Teşekkürler beyefendi.
1400 TL'nizi gönderdim. 200 TL de bahşiş olsun. Gel yiyeceklerimizi yiyelim lan. Nereye gidiyor? Motor mu kapandı?
Ben yedim beyefendi. Teşekkür.
Arabanın motoru mu kapandı?
Aynen.
Yolda kalmasak iyidir ha. Kıçımız donar valla.
Yok yok. Tamam.
Ara gaz falan verin çünkü bu yöntem genellikle etkili olur. Bu arada sizinle maaş konusunda da konuşmak isterim şimdi. Bir arabadan inebilir misiniz? Şimdi maaş konusuna gelirsek her bir hafta içinde kaç para almak istersiniz? Kaç TL almak istersiniz? Benim için sorun yok.
Yani her bir hafta içinde 150 bin alırım.
Tamam, 150 bin hiç sorun değil. Gel yiyeceklerimizi yiyelim. Testik. İyi doyduk mu?
Doyduk.
İyi doyduk mu? İbo.
Doyduk doyduk.
Allah bereket versin.
Amin cümlemize. Biraz sigara içelim arabada, öyle gidelim isterseniz beyefendi.
Hayır. Tamam, yanınıza oturabilir miyim?
Tabii siz bilirsiniz.
Tamam. Kusura bakmazsan bir şey diyeceğim de benim yanımda sigara paketi kalmamış. Galiba hamburger yerken hamburgercide kaldı. Orası da kalabalıktı zaten. Herhalde artık onlar yok oldular. Bana bir tane verir misin?
Orada bir paket olacaktı. Zaten birazdan markete gideceğim, oradan alırım.
Tamam. Teşekkür ederim. Bunlar bu arada çok sertmişler. Çok sert sigara. Çok sert sigara içiyormuşsunuz.
Beyefendi çekilelim mi yavaş yavaş? Araba donmasın.
Tamam, olur. Arkaya geçeyim ben. Bu arada şimdi markette uğrama.
Bir saniye. Diğer evinize gidecek misiniz bugün yoksa hayır mı?
Hayır, istersen birazcık daha gezebilirsin. Market ihtiyaçlarını giderelim. Senin isteklerini falan alalım.
Tamamdır beyefendi.
Nasıl bu kadar iyi araba kullanmayı öğrendiniz? Ayıptır sorması. Ben de arabayı kullanıyorum ama karlı yollarda arabanın direksiyonunu tutamıyorum. Yani.
Yani bunlar her şey strateji. Korkmazsan her şeyi başarırsın.
Aynen, benim bir de ellerim titremeye falan başlıyor karlı yola girdim mi. Çünkü araba sağa sola kendini çekiyor ya kardan dolayı.
Yani önemli olan arabanın nasıl olduğu. Hani sadece önkü gumalar kımıldıyorsa öyle olur.
Ar-
Ama dördü birden kımıldıyorsa olmaz.
benim arabam arka çekişli BMW. M4 M4 kullanıyorum.
Arka çekti BMW.
Arabanın bir de çok güzel tasarımı var.
Neden sürmüyorsunuz?
Efendim?
Neden sürmüyorsunuz BMW?
Çünkü ne?
BMW'yi neden sürmüyorsunuz beyefendi?
Çünkü bu taraflarda değil mi çok kar yağıyor. Bir de gördüğün gibi garajım bomboş. Çünkü bisiklet bile bulundurmam. Çünkü acayip kar yağdığı için BMW bir de hızlı araba olduğu için gaza basasım gelince de basınca da kendimi çarpıyorum.
İsterseniz market zaten diğer tarafta. İsterseniz o markete giderken arabanız oradaysa bir uğrayalım.
Şu an benim arabamın durumu pek iyi değil. Geçen gün karda drift yapıyorken, hani seninle tanışmadan önce bir iki gün önce drift yapıyorken Allah'ın manyağı bir çaktı arabaya kendi arabasıyla, benim araba yamuldu.
Evet. Sıkıntı yok beyefendi. Ben sadece merak için sormuştum zaten.
Ama yarın zaten şey tamirden çıkacak, istersen kullanabilirsin, hatta sana verebilirim. Ben artık emekli parası yiyorum diyebilirim.
Yani verirseniz hayır diyemem beyefendi.
Uzak bir markete gidebiliriz, benim için fark etmez. Ama şimdilik bende bir tane daha araba var. Bende daha çok araba var. Ama karlı olduğu için kullanmıyorum. İstersen birisinin yanına gidelim, hem markete uğrayabiliriz o sırası.
Tamam. Konumdan işaretleyin. Gidelim.
İşaretledim zaten. Sen de doğru gidiyordun. Biraz gaza basabilirsiniz. Yani yol biraz uzun.
Tabii ki de.
Arabanın motoru zorlanmaya dayanıklı mı?
Tabii.
Eski arabalar zaten yeni arabalardan daha dayanıklıdır diye derler ya. İşte doğru. İsterseniz burada durun, benzinciye girelim, oradan alışveriş yapabiliriz veya başka bir yerden de olabilir.
Yani şu an değil de dönüşte yapsak, bak zaten solda sağda süpermarket var. Dönüşte yaparız. Hem zaten yolumuzun üstünde.
Olur olur, sorun yok. Nasıl dersen. Bu arada senin arabanın sesi de iyi çıkıyor ha. Tamir görünce araba canlandı, kendine geldi.
Yani
Buradaki tamircilere ben kaç defa geldim, kaç defa da araba hep bozuluyor. <clears throat> Evet, Çan Çinçon bölgesine sapabilirsiniz.
olabilir beyefendi.
Arabam en son oradaydı. Arabayı orada bıraktım. Hatta çalıştığından bile emin değilim. F30 kullanıyorum. Bir de araba çok güzel. Arabanın dışında bile şeyler var, sistemler var. Yavaş kullanın çünkü bu yolda ben kaç defa drift atmaya çalışırken arabayı sürtmüşlüğüm var.
Arabanın önüne çekebilirsiniz.
Bu mu araba?
Evet bu. Bir bakalım.
Kullanabilir miyim?
Kullanabilirsiniz tabii ki. Hiç sorun değil ama arabanın motoru çalışmayabilir. Bilmiyorum. Çalışabilir. Ne bileyim. Çünkü en son bakım yaptığımda ona çok sıkı bir bakım yapmıştım. Arabanın bozulmasına şans yok yani. Çalışıyor mu?
Evet beyefendi.
Bir fren testi yapsana, hızlan bir de fren yap bakayım nasıl çalışıyor mu diye. Güzel, her şey çalışıyor. Sesini değişikliği.
Beyefendi çarptım, özür dilerim.
Sorun değil, sorun değil. Şimdi araba kaç beygir olduğunu merak ediyor musun?
Niye?
Bu tür arabalarda normalde 100, 150'den fazla beygir yoktur ama benim arabam bana özel olduğu için 253 beygir, 300 beygir var.
Teşekkürler. Zaten hızlılığım oldu.
Arabanın talonunu sana göstermek lazım. Çünkü unutuyorum yani, anlıyor musun? Yaşlıyım ben. O 40 40-45 yaşındayım.
Kestik. Kestik.
Arabayı geri getirebilir miyiz? Çünkü
Ay sikeceğim arabanı şimdi.
arabayı eski yerine getirebilir misiniz? Burası biraz karışık bir şehir. Ben de burası. Gören sanar ki Çan Çin Çon devletine özel açılmış devlet.
Tabii ki de.
Nasıl, güzel gidiyor mu?
Yani idare eder.
Arkadaşlar şimdi videonun son tarafını yapıyoruz. Editör arabayı afiyet bir şekilde kavaklamaya başardı. Bu arada arkadaşlar gülmekten karnımız ağrıdı. Çünkü hani o gülmemek için kendini zor tutuyor. Bir de beni üsürük tuttu. Hani sigara içince rol falan yapayım dedim. Bir de bazı yerde dilim dönmedi. Üsürük falan tuttu beni şimdi. Bu videoyu editlemesi de lazım. Editör bu arada bu arabayı kullanıyor ki çünkü hani ben ona uyduralım falan. Hani arabayı uydurduk. Araba uydurma bir şey çıktı. Ama hikayeyi yazmak, etmek çok zor.
Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve videoyu paylaşıp daha çok kanalımıza destek olursanız seviniriz.
Yorum yapın.
Yorum atın.
Editörün aklına.
Yorumlardan birini seçip E91 hediye etmeyi düşünüyoruz.
Evet, böyle bir çekiliş yapacağım.
Yani.
Bir de 150 takipçi olunca para hediye edebilirim, benim için sorun değil.
Hadi sokacağım şimdi senin de takipçine, kapat. <laughs>
Bay bay, editör kafayı sıyırdı. Şimdi videoyu editleyecek ya. Hadi bay.